Hayat hangi ülkede hangi zamanda olursa olsun eşitlikler üzerine kurulmuyor. Herkes evinden çıkıp akşam evine dönebileceği bir iş de bulamıyor. Her çocuk kara tahtalı bir okula sahip olamıyor ya da her eğitim döneminde aynı okula gidemiyor. Bazı insanların normal ihtiyaçları kimileri için lüks olabiliyor. Burası Ankara'nın Polatlı ilçesi. Bu çadırlar ekmek parası için ülkenin birçok noktasından gelmiş mevsimlik tarım işçilerine ait. Onlar aileleriyle birlikte geçici bir süreliğine evlerini, okullarını, arkadaşlarını bırakıp yılın belli dönemlerinde bir göçe başlıyorlar. Hepsinin ayrı bir göç hikayesi, hepsinin başka bir eve dönüş özlemi var. Hasan Çetin bir ilkokul öğretmeni ama o öğretmenlikle asla yetinmeyenlerden. Ankara Polatlı Kaymakamlığı'nda proje koordinatörü olarak görev yapıyor. Aynı zamanda da birçok proje üreterek hem mevsimlik işçilerin hem de ailelerinin hayatlarını iyileştirmeye uğraşıyor. Hasan Çetin'in Polatlı Kaymakamlığı ile birlikte yürüttüğü son proje mevsimlik tarım işçileri üzerine. Çetin, onların göç ile parçalanan hayatlarını bir çadırın altında toplamak için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın mevsimlik tarım işçilerinin hayat şartları iyileştirme projesi kapsamında çalışmalar yürütüyor. Daha önce tarlalarda kendi kurdukları küçük çadırlarda içme suyu, sağlıklı barınma ve eğitim olanağı olmadan yaşayan mevsimlik tarım işçileri bugün daha yaşanabilir şartlara kavuşmuş durumdalar. Hasan Çetin'in yürüttüğü bu projeyle uçsuz bucaksız tarlalarda adım adım bir değişim yaşandı. Yağmurdan ve çamurdan koruyacak çadırlar kuruldu. Sular büyük depolarda toplanıp arıtıldı. Tuvaletler, duşlar hazırlandı. Ama en önemlisi mevsimlik tarım işçisi aileleriyle göç eden, okul zamanı okula gidemeyen çocuklar için çadırlarda okullar kuruldu. Bu sayede 132 çocuk eğitime kazandırıldı.
Şimdi mevsimlik işçileri biz burada çok zor koşullar hayat altında yaşıyoruz. Yani çamur, yağmur, ondan sonra yazın sıcaklık, güneş ve bunun karşılığını alamıyoruz. Bu sene gerçek devlet tarafından bize sunulan bu hizmetler için teşekkür ediyorum. Okullar bize sunuldu. Ondan sonra Semt yapıldı, kanalizasyonlar yapıldı, ondan sonra elektrik bize getirildi. Bu hizmetin bütün Türkiye genelinde verilmesini istiyorum. Okul burada olmamış olsa, yani Türkiye'nin her yerinde böyle okul kurulmasa, bizim çocuklarımızın kaybedeceği şu olur. Onların da geleceği bizim gibi böyle işçi olarak bilinçsiz çalışma, ondan sonra bilgisiz, yani hakkını aramayacak, bilmeyecek yani bunu kaybedecek. Yani hiçbir şeyin farkına varmadan tarlada sürünecek, çalışacak yani. Başka bir şey bilmeyecek, okumayacak, öğretmen olmayacak ya da daha yüksek bir şey olmayacak. Yani biz sadece senenin 3 ayını yani kışın Urfa'ya gidiyoruz. 3 ay okula orada devam ediyor. 3 ay kışın bittikten sonra biz gene mevsimlik işçi olduğumuzdan dolayı Adana'ya geliyoruz, Konya'ya geliyoruz, Ankara'ya geliyoruz ve çocuk orada okulsuz kalıyor. Yani okuldan uzaklaşıyor, okuyamıyor. Özellikle bir şey daha ben belirtmek isterim. Türkiye'de özellikle Doğu'da reformun yapılmasını istiyorum. Yani Urfa'da her bir ağada mesela 10 bin, 20 bin ya da 10 köyü var. Bu ağalardan bu köylerin, bu köylerin değil de daha doğrusu bu arazilerin reform yoluyla doğudaki fakir ailelere dağıtılmasını ve bu halden bizi kurtarmasını bekliyorum.
Yaklaşık 2000'e yakın mevsimlik tarım işçisinin hayatını değiştiren bu projenin koordinatörlüğünde Hasan Çetin olsa da projenin arkasında başta Polatlı Kaymakamlığı olmak üzere birçok kurumun imzası var.
Bu amaçla yaklaşık 20 yıldan bu tarafa özellikle Güneydoğu bölgelerimizden, Doğu bölgelerimizden ve İç Anadolu'nun diğer bölgelerinden ilçemize mevsimlik gelen işçilerimiz bulunmakta. Geçmiş yıllarda yapılan sayımlarda mevsimlik gezici işçilerimizin rakamları 10 bini aştığı da gözlemlenmiştir. Bizler geçtiğimiz yıldan bu tarafa gelen işçilerimizin yaşam standartlarını artırma, ulaşımlarını kolaylaştırma, yerleşim alanlarının düzenlenmesi konusunda ne yapabiliriz şeklinde bir projeyle çalışmalarımıza başladık. Daha sonra Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımız tarafından Polatlı ilçemizde bir iki kez toplantı yapıldı. Daha sonra bakanlığımız merkezinde yaklaşık 25 civarında il ve ilçeden gelen belediye başkanları, kaymakamlar, vali yardımcılarıyla birlikte Çalışma Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı Başkanlığı'nda bir toplantı tertip edildi ve daha sonra 24 Mart 2010 tarihinde Başbakanlığımızın çıkarmış olduğu mevsimlik gezici tarım işçilerinin yaşam ve çalışma şartlarının iyileştirilmesi amacıyla Bir genelge hazırlandı. Daha sonra Çalışma Bakanlığımız tarafından bu genelge doğrultusunda bir proje oluşturuldu ve kısa adıyla METİP projesi bu şekilde doğdu.
Onların hikayesi bir yolculuk hikayesi. Ekmek parasının peşinde tarlalardan ev, topraklardan yurt yapma öyküsü. Onların yaşadıkları Karadeniz'den Çukurova'ya bir kaplumbağa gibi evini, ailesini, hayallerini, geleceğini sırtında taşıma hikayesi. Hasan Çetin'in hikayesi ise bu yolculuğa bir iyilik, bir fark katma hikayesi. Hasan Çetin kendi mesleğinin sınırlarında kalmadı. Sadece bir sınıfta öğretmenlik yapmak yerine sınıfa gidemeyen öğrencilere okul götürdü. Hem mevsimlik tarım işçilerinin hem de ailelerin hayatlarında ömür boyu unutamayacakları bir fark yarattı.